Herkese merhaba. D10308 kodlu entegre alıcılı elektroniklimit ayarlı Wi-Fi uyumlu 35 milim çapında storperde tüp motorlarımızın D33100 kodlu kumandalar ile beyaz kumandalarımız ile 3. limit ayarının nasıl yapıldığını gösterdiğimiz bir video çekiyoruz. Bu işlem için öncelikle alt ve üst limit noktalarımızın daha önceden ayarlanması gerekiyor. Perdemizde daha önceden limitlerimizi tanımlamıştık. Üçüncü limit noktamız bu iki nokta arasındaki bir noktada olacaktır. Bunun için öncelikle istediğimiz üçüncü limit noktasına geliyoruz. Burası olsun. Stop'a bastım. Burada üçüncü limiti tanımlayacağız. Bunun için öncelikle kumandamızın arkasındaki P2 tuşuna uzuncana basıyoruz ve de perdemizden bir hareket bekliyoruz. Hareketi aldık. Kumandamızın ön yüzündeki aşağı yön tuşuna uzuncana basıyoruz. Bir hareket daha aldık. Akabinde kumandamızın ön yüzündeki stop tuşuna uzuncana basıyoruz. Bir hareket daha aldık. Üçüncü limit noktamız tanımlandı. Perdemi yukarı kaldırıyorum. Üst limit noktamda duruyor. Aşağı indirdiğimde direkt aşağı limit noktamıza geliyor. Ortadaki stop tuşuna uzuncana basacak olursak istediğimiz üçüncü limit noktasında duracaktır perdemiz. Arada stopa tekli tıklamalar yaparsak perdemiz duracaktır. Fakat stop tuşuna uzun bastığımız zaman üçüncü limit noktasını algılayacaktır perdemiz. Üçüncü limit noktası ayarlamasıyla ilgili videomuz bu kadardı.